İstatistikten herkese merhabalar. Bu haftaki programımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nasılsınız arkadaşlar, iyisiniz?
Şükür.
Keyifler nasıl?
Gördüğünüz gibi.
Her hafta farklı bir heyecanla, farklı bir umutla, farklı bir yıkılışla karşınızda oluyoruz.
Gene şampiyonluk adayıyız.
<laughs>
<laughs>
Harbiden gerçi ama Beşiktaş'a bir teşekkür etmemiz lazım.
Evet sen...
Sen hazırlanıp geldin herhalde.
Kara Kartal. <laughs>
İnşallah senin sonunda bu.
Yemin ediyorum seni takip edenler diyor ki bunun kıblesi belli değil.
<laughs>
<laughs> Süleyman Soylu mu diyelim?
Süleyman Soylu'ya dönüyor.
Süleyman Soylu'dan giriyor.
Trabzon 3. Bölge Milletvekili adayı.
Beşiktaş'tan çıkıyor. Tabii.
Her yerde varım, her masada.
Her masada.
Yeni masamızda da varız şu an. <laughs> Yeni, teşekkürler.
Yeni ofisiniz hayırlı olsun.
Biraz daha büyük, daha ferah.
<laughs>
Ha, ben de
Paraya kıydın mı? Ama çekimlerden sonra gelmesi insanlarda bir kuşku uyandırabilir yani.
Kanka para Hamit'e geliyor şeklinde. <laughs> Bize gelmiyor. Hani geldiyse de bizim haberimiz yok şu anda yani.
Bu konuyu
Ama alttan alttan harcıyor kardeşim de yani. Şimdi buraya tabii.
yatırım da yapıyor diyorsun.
Şimdi buraya arka duvarı yapacak.
Tabii canım adam. Baba baba.
<laughs> Alttan.
Bu biraz emrivaki oldu sanki. <laughs> Yayın.
Masa gelecek dedi küçük.
Nasıl bir yönlendirmedir?
Tabii aynen öyle.
Hani bunu
Çocuk hizmet ediyor. Daha buraları yapacak yani. <laughs>
<laughs>
programda söyleyeyim de kayda geçsin.
Kayıt altında.
Kesilmesin.
Yani
Söz uçar yazı kalır.
<laughs>
Bak adam sözü bile
bu program
Ama kesebilir.
uçurmadı. Ha, kesebilir doğru.
<laughs> Neyse bunun orijinalini bize atsın da bilelim.
bu programda bayağı kayıt altında çok şey var kanka senin. Yani farklı SS'leri alsalar yani. Kara Kartallar, Trabzonlar, <laughs> Galatasaraylılar.
Tabii canım beni kesin içeri alırlar. Silivri Soğuk benim tarafımda.
Evet, kazandığımızda Şükrü'nün şeyine çıkartmak için uğraşırız.
Ama şöyle bir şey var. Dördümüz aynı şehirde olduğumuzda maçı kaybetmiyoruz. Gideceksiniz bir yere bizi de götürün gibi söylemiş.
Anladım.
<laughs>
Abi bir şey kalmadı.
Ama aynı yere gitmiyoruz.
Herkes sabretsin. 5 haftada kimse bir yere gitmesin.
Ben buradayım.
Oğlum siz gittiniz sanki biz gittik ya, Allah Allah.
<laughs> Biz zaten buradaydık oğlum. Biz zaten
Ya biz de çok uzaklaşmadık ya. Şuradaydık altı üstü yani.
800 kilometre.
Adam da 400 yarı yarıya işte kardeşim de. En son Kütahya'da buluşacaktık, bana ben İstanbul'a giderim daha iyi dedi.
<laughs> Mantıklı.
<laughs>
Ne kadar çok seni sevdiğini anlamışsındır yani.
Yani oraya gelene kadar diyor ben İstanbul'a giderim. Doğru diyor adam da mantıklı konuşuyor yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim bu duygu değişimlerimiz ne olacak ya? Her hafta başka bir hikaye. Bak geçen hafta dedim ki Fenerbahçe dedim Sivas'ı yener. Beşiktaş da Galatasaray'ı yenerse bir önceki İstanbulspor maçına daha çok üzülürüz dedim. Kahroldum ya. Yani İstanbulspor 2-0'dan 3-3 bitmese o maç. Bugün aramdaki puan sadece 1 olacaktı. Hiçbir şeye gerek kalmadan.
Daha da üzüleceğim şeyler çıkıyor abi ortaya. Valencia niye penaltıyı kaçırdı falanlara filanlara.
Tabii canım.
Yani dolayısıyla
Yani Beşiktaş'ı da yenebilirdin.
ya abi
Penaltıyı kaçırsaydı yani.
Şimdi Beşiktaş'la ilgili bir şey konuşma.
<laughs> Eğer İstanbul'u yenseydik Beşiktaş maçını konuşurduk ama bugün İstanbul'u yenemediğimiz için
Tamam ya. Canlı sağ.
yani eğer oraya girersek Galatasaray'ı yendiğimiz zaman zaten kafa kafaya geliyor hikaye.
bence Beşiktaş maçına geç.
6 puanlık fark oluştu orada yani.
Yani ilk devreye gidip Giresun'a mağlup olmasaydı <laughs> şu an çok farklı yerlerdeydi.
Yani her maçı kazanma şansımız yok ama İstanbulspor maçını hakikaten kazanmamız lazım. Bir de 2-0 öndesin be abi.
Sıkıntı yok ya, geçmiş bitmiş.
Ama bu hafta da çok ölüm kalım bir maç var yani.
Hangi maç?
Bence ölüm kalım maçı Giresun Fenerbahçe maçı.
Bence de.
Yok ya, Giresun'un işi bitti gibi ya. 5 puan fark var Giresun'un bir üstündeki takımdan.
Bence son şansı yani. Bir de hoca değişikliğine gittiler.
Son şansı
Hakan Keleş gitti mi?
Gönderdiler. Yani daha doğrusu kendi istifa etmişti. Kabul etmemişlerdi.
Kim gelmiş yerine?
Vallahi şimdi bilmiyorum şu an biriyle anlaşmamış ama.
kim geldi? Hoş geldi.
Zaten bir Süper Lig'de herhangi bir takım teknik direktörü değiştirecekse Fenerbahçe maçının öncesine denk getiriyorlar. Fenerbahçe maçı öncesinde bütün değişiklikler yapılır ki takım gaz alsın diye. Yani 2 hafta arayla mesela Galatasaray'la Fener'le oynayacak olsun takım Galatasaray maçında denerler. Gene aynı hocayla <laughs> devam ederler. Değişiklik Fenerbahçe'ye denk getirir ki gaz orada olsun diye.
Bence daha çok şey değişir ya. Ben inanıyorum yani.
Ben
Böyle diye diye 5 hafta kaldı <laughs> burada.
Şey olur.
Daha ne değişecek mi?
bu arada şunu da söyleyeyim.
Önümüzdeki sezon çok şey olur.
Kalan 5 haftada hani Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyoruz ya hala. Bence Galatasaray puan kaybedecek. Ama ne yazık ki biz de kaybedeceğiz. Öyle gözüküyor yani. Öyle çok kolay olmayacak bu işler gibi gözüküyor.
Ben ilk kaybetmeye başladığımızdan beri ümidimi hiç kaybetmedim.
Hangi maç kaybederiz?
Hepinize teskin ediyorum yani.
Aynen öyle.
Ya doğru evet abi.
Peki bir şey
Benim geçen hafta bitmişti ya. Ben Beşiktaş o İstanbulspor'u beraberliğinde yoktu. Biz bu işi beceremeyeceğiz dedim.
Yok ben sana hatırlıyorsun tam rıhtımın karşısından geçerken
Aynen yok. Sen hep öyle.
Ya Beşiktaş'a kaybedebilse
Sen hep aynı hikaye dedin de ben aynen.
ya fıstığı yerken <laughs> tamam anladım sana.
<laughs> Hatta Emre bir ara isyan etti. Ya bu kadar nasıl sen futbolcularla mı gidip geliyorsun? Nasıl bu kadar şey oluyorsun diyor.
Ama abi bilmiyorum. Yani biz bence 4 maçımız kaldı. 5 hafta 4 maç. Bence bir beraberliğimiz olur ya.
yani şu an son 6 haftanın diyelim daha doğrusu en zor maç Sivas maçıydı normalde baktığımızda.
Aynen.
Birine puan kaybı yazsa herkes Sivas maçına yazardı ve çok rahat bir galibiyet yani.
Aynen. Çok rahat galibiyet.
Hani hiç zorlanma.
Yani işte içerideki yanılacaksak tabii İstanbul maçları, Beşiktaş maçı, Galatasaray'dan da buradan 3-0 yenilmesen farklı bir hikaye konuşursun yani.
Bence Trabzon maçını seyircisiz oynatsalar biz yine rahat yeneriz Trabzon'u.
<laughs>
Bana da öyle geliyor ya. Bir ibnelik mi yapsak?
Allah.
Ne yapsak?
Ya zaten
Sağ antrenmanı falan bassak bir şey yapsak ya.
Ben sahaya mı atlasam acaba? İlk Antalya maçı var.
işin kötü tarafı
Sahaya gireyim, sahaya kapatsınlar abi.
yok Antalya yok.
Antalya içeride, sonra Trabzon değil mi?
Yok.
Yok önce Trabzon.
Önce Trabzon.
İşin kötü tarafı Fenerbahçe'nin bu
Çarşamba günü Trabzon.
Tek kurtaracak şu anda bomba ihbarı.
Perşembe.
Başka bir çözüm yok.
Aynen.
O zaman da <laughs> maç komple iptal olur.
Kendimizi mi patlatsak?
<laughs> Şey diyorum, sadece tribünlerde bomba var.
Yok.
<laughs>
Kale arkasına koymuşlar.
Kalan
Yine Silivri soğuk.
3 tane iç saha maçı var. Sivas, Trabzon, Antalya.
Keşke 3 deplasman olaydı. Keşke 3 deplasman olaydı.
Yani zaten 4 tane maçımız var. Bunlar Galatasaray maçını saymıyorum yani. Giresun maçını da.
Ben Trabzon maçının da deplasman olmasını isterdim açıkçası.
Biz kaybederdik.
Yani Trabzon'da
Yok, Trabzon
Trabzon'un
yok.
deplasmanından çıkamayız abi.
çıkamayız. O
Çıkar mı?
O iş zor.
eskiden
Aynen öyle. Şey çok kötü olmaz mı ya? Son hafta Galatasaray'ı yenmen durumunda şampiyonsun.
ama 4-0 yenersin.
Yok hayır. Bir puan farkla ya da 2 puan farkla
Yani puan önde gidersen.
Zaten şu an herkes onu ister bence.
gidersen yendiğin zaman puan olarak öne geçiyorsun.
Yani şu an kimse Galatasaray 2 tane maç kaybedeceğini söyleyemez yani kolay kolay.
Yok yok. Ben diyorum ki son haftaya geldik. Galatasaray maçı oynuyoruz deplasmanda.
Aynen.
1-0 bile kazansan şampiyonsun.
Zaten hani muhtemel zaten olması en muhtemel senaryo bu olabilir.
Bana da öyle geliyor.
Galatasaray en maksimum bir kere maçta takılır. Sen de hepsini kazandığın takdirde yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla Galatasaray maçına çıktığın zaman yenmen durumunda şampiyon oluyorsun.
Kaç kişi ölür? İddiaları alalım. Hem Fener tarafından hem Galatasaray tarafından. Abi kalp dayanmaz ama.
Ya öyle bir şey olsa 1-0 son dakikalarda falan o maç bitmez abi ya.
Bence de bitmez.
Ya bitirmezler o maçı.
Abi maçın bitmesinde oğlum insanlar biter. Maç bitse bitmese ne olur?
Hayır.
Ben
Ha, tamam
İnsanlar biter yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
insanlar biter de maç bitmez yani.
Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruzdur bence bütün Fenerbahçe'de. Bu arada çok fazla muhabbeti geçti. Gerçekten kaybedecek bir şeyimiz yok. 3 tane son dakikada şampiyonluk kaybetmişiz diyoruz.
yani
Alışmış bünye artık.
Basketbolda öyle. Gerçekten hani düşünsen Galatasaray kaybetsek tabii ki de çok üzülürsün, çok şey yaparsın ama anormal gelir mi?
onlar büyük yıkılır ama.
Ya daha önceden 3 tane yaşanmışlığı var yani.
Acısının tadını biliyoruz zaten.
Deplasmanda olması ayrıyetten anormal gelir mi?
Yok gelmiyor.
Gelmez. Ama bir de tam tersini <laughs> düşünün.
Abi Galatasaray toparlanamaz.
Galatasaray'ın son başkanından yöneticisine, hocasına bakın. Son 3 gündür Galatasaray'ın Beşiktaş maçından beri başlayan bir süreç. Özellikle Dursun Özbek'e bakıyorum, az önce de biz şampiyonuz merak etmeyin. Niye bu kadar heyecan var? Çok fazla açıklama, çok fazla şampiyonluk yolunda açıklaması.
Aslında çok fazla panik havası var.
Manipüle etmek istiyorlar ama
Tabii.
Panik havası.
panik evet.
Panik değilmiş gibi gösteriyorlar ama korkunç bir panik var orada.
Abi bunu biz kendimiz tamam.
Okan Buruk'u görmüyor musun ya? Adam konuşurken şey oluyor.
Yani.
Ya 4 kere Galatasaray, Fenerbahçe dedi, 3 kere Galatasaray dedi yani.
Ama ben şimdi yine de hayalperest olabilir ama ben belki de orada direkt şampiyon olarak gidebiliriz yani. Ben Galatasaray'ın daha fazla puan kaybedeceğini düşünüyorum. Yani bütün maçlarda puan kaybetme ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Bence İstanbul maçında kesin kaybedecek ya.
Yok yok.
O olay nerede?
Başakşehir, Sivas, ondan sonra Ankaragücü bunların hepsi çok zor maçlar abi.
Bak çok zordu.
Hiç kolay maçı yok adamların.
Çok zordu. Ben de öyle düşünüyorum. Ne zamana kadar? Giresun İstanbul maçıyla. Giresun yenmiş olsaydı İstanbul'u potada tutacaktı. Ankara Gücü'ne daha yakın olacaktı. Şu an Ankara Gücü maçını belki bir şey olmayacak.
Abi Eze'ye prim var desinler bak nasıl oynuyor köpek gibi.
Yani Eze derken onu başka nerede der?
Başka nerede başka nerede diyor adam.
Kazancımızı eze veriyoruz. <laughs> Biliyorum.
Trabzonlu bir adam olduğu için ona ayrı primle oynuyor. Gol atan adam da öyle yaptı. Penaltıdan gol attıktan sonra tribünlere hareket çekti yani. İstanbul'un hocası maça asılmamışken oyuncuları primle çalıştılar yani. Ama o maçlar bence öyle
Hayırlısı olsun ne diyelim abi, oradan bir mucizevi bir şampiyonluk gelirse tadından yenmez yani.
Aynen. Aynen. Takımımızda Sivas'ı galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadık.
Aynen çok güzeldi.
Çok güzel oynadılar.
Ama ilk yarı yani ikinci yarı ben maçı
İlk
Ha, ikinci yarıda
seyretmedim.
yarı oyunda kaldığı sürece İrfan Can.
durduk. Bekledik.
İkinci yarıda kaledeki İrfan Can sağ olsunlar. İkisi de çok iyiydi.
İrfan artık uyumaya başlamış. Geceler uyku düzenini oturtmuş.
Evet.
ikinci bakıcıyı almış.
Programdan sonra
Programdan sonra nasıl izliyorsa, nasıl
Gerçekten
İzledim beni.
takip ediyorsa bizi.
o günden sonra değişimi fark ettiniz yani.
Tabii tabii. Kesin.
Sahiplenme var.
Senin telkinlerinin çok önemli etkisi var orada.
Şey yapıyor artık. Kırmızı kart görüyor. Daha çok oynamayayım diye.
O İrfan Can
<laughs>
yok be abi.
değil oğlum. Kaleci İrfan Can.
Pardon. Geri girdi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yok be abi bize neydi uyku eğitimine geçmişler.
Olabilir. Kapıyı çekiyor iyi geceler.
Tabii.
Devam.
Bir yaş sendromları falan bitmiş.
<laughs> Aynen. 97. hata da atlattığına göre şaşırdık. <laughs>
Bizim yeni ataklar başladı ya.
Ne bu, bağırma mı?
Bağırma, ağlama.
Abi sen de o çocuktan şikayet ediyorsan oğlum. Çocuk sadece konuşuyor ama başka hiçbir şey yaptığı yok ya.
Başka amin nerede?
Başka aminler ya.
<laughs>
Delirtiyor beni ya. Böyle bir şey yok.
Çocuk imana geldi sayende.
Vallahi çocuk imana
Oğlum bir
Çocuk gezici imam
geldi.
şey söyleyeceğim. Sen çocuk ilk doğduğunda ağzına falan mı tükürdün ya?
ya.
Böyle bir şey olamaz oğlum herif. Hamit gibi başka aminlerde. Cami gördükçe başka aminlerde, başka
<laughs> Ahmet gibi derken.
Yolda ben camiyi görmüyorum.
aminlerde herif. Bıraksan 5 vakit namaz kılacak 2 yaşında herif ya.
Arabayla gidiyoruz, yolda camiyi görmüyorum. Amin diyor. Ulan kafayı bir çeviriyorum, cami var ama anasının nikahında yani minaresi gözüküyor sadece caminin.
Yakında şey yapacak, görecek Allahu Ekber diyecek.
Onu da diyor ne yapıyorlar diyorum, Allahu Ekber diyor.
Tabii.
Adam yolu buldu. Doğru yolda.
Aynen. Biz de diyoruz Hamit amcasına çekmiş, Emre amcasına çekmiş diye.
<laughs>
<laughs>
Sen ne yaptın az önce?
Selamladım.
Adam her masada var diyorum sana ya.
<laughs> Her masadayım ya.
Seçime kadar değiştirirsin.
Valla biraz da seçim mi konuşsak, ne yapsak ben bilemedim yani.
<laughs>
Abi siyaset meydanına mı çevirdin programı ya?
Hayır yani şimdi biraz da önümüzde hani tam Fenerbahçe Galatasaray çekişiyorlar da.
Anladım. Sen nereye yanlayacağını söyle.
<laughs>
Hadi, sen nereye yanlayacağını söyle.
Oy mu istiyorsun anlamadım.
Hayır.
Sen ne bakanlığının peşinde? Sana ne vaat ettiler?
Gençlik ve spor. <laughs>
Sana ne vaat ettiler?
Abi seçim konuşmayalım da kiralardan bahsedebiliriz ya. Çok büyük mağduruz yani.
Abi.
Abi gerçekten ya. Ben değilim ama.
Senin de mağdur. <laughs>
<laughs> Yani oğlum ben de kiracıyım sonuçta, burada öbür dükkanda kiracıyım yani.
Kira, ev sahibi olma. Çok enteresan şey.
Aga senin verdiğin kiraları toplasak
Doğru canım da.
Evet, sizin eve kiran etmiyor.
Sen akşamları bize buraya kiralasana kanka.
Kanka olur, ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Yani.
Abin gelecek arada bir işte. Selamlar.
Hayır oğlum, biz gece direkt kalmaya yani.
yaşamalık.
Yaşamalık.
Ne yaşamalık.
Dükkan tutmayı düşünüyoruz artık.
Bizim Cengiz amca var, orada yaşıyor işte şu köşede.
15 bin lira kira istiyorlar ya.
<laughs>
15 bin lira.
Abi ya Ali Beyköy gerçekten çok aşmış kendini. Yani dün bir arkadaşım daha evlenecek. Story atmış gördüm. 1+0 Ali Beyköy'de 9.000 lira istiyorlar. 1+0.
Yani bir.
1.
<laughs> Çok matematiğim çok.
Tuvaleti yok.
<laughs> Matematiğim komşuya sıçıyorlar.
<laughs>
<laughs> Matematiğim çok uygun. Bir.
Abi çok saçma bir düzen yani. Bu hani gelirle gider birbirini karşılamıyor. Yani normal insanlar olarak baktığında gelirle ve gider birbirini karşılamıyor.
Çok kötü. Durum çok vahim ya.
Asgari ücretli biraz bir şeylere yaklaştıralım derken orta segmenti ve üst segmenti tamamıyla perişan ettiler.
Orta segmentte bir şey kalmadı hiç.
Kalmadı.
Anladım. Ya düşük ya
Perişan ettiler.
Ya yüksek.
yüksek.
Aynen.
Böyle bir şey olamaz abi. Yani bugün bir mağaza müdürü 25 bin lira maaş alıyor olsa adamın ev alma hayali yok ya. Yani bir şirkette de mağaza müdürü.
Temel ya, temel enişte yani.
15 bin
Barınma temel.
Yani işte bunu sadece yani mağaza müdürü diyorsun.
lira kesin gideri var yani.
Hani okumuştur, işletme okumuştur, yöneticilik okumuştur.
Aynen öyle.
Adam mühendis, aldığı maaş zaten 20 bin lira.
Aynen öyle. Mühendis ya,
Max.
Mühendis abi.
üniversite mezunu adam 20-25 bin lira para eline geçmiyor herifin ya.
Sonra adam diyor ki niye gidip Amerika'da çalışıyor, Azerbaycan'da çalışıyor. Abi nereye gitsin adam?
Aynen öyle. Yok yani o işin nasıl düzelecek onu da bilmiyorum ben. Yani bu hükümet
Yani
İhtimal yani.
değişikliğiyle falan
Yok yok.
hayır.
toparlanabilir bir şey mi onu da bilmiyorum ha.
Böyle bir şey değil ya.
Şimdi %25 Hani neydi o bakanın adı?
Alakası yok bence de. Sabitlediler işte.
%25'e sabitlediler de.
Geçen sene de öyleydi abi.
Şimdi hayır.
Ya kim uyuyor abicim ona?
Sen hayır şuna hayır diyor ki sen diyor bankaya yatır %25 yap bankaya yatır sana kimse karışamaz.
Bütün mahkemeler onlarla dolu ya. Onların uyuşmazlıklarıyla dolu.
Nasıl karışamaz abi? Millet, adam haberleri izlemiyor musunuz? Geliyor kapısını vuruyor.
Darp ediyor, vuruyor, öldürüyor, kavga, dövüş.
Evin içine giriyor şey kum
Dükkanın önüne kamyonla şey dökmüş, kum dökmüş, toprak
Aynen öyle.
dökmüşler.
dökmüş.
Yani bunlarla nasıl başa çıkacaklar ki onu yapsınlar?
Abi biz daha belki ya birinci ya ikinci program. Biz bunu konuştuk. Dedi ki sıkıntımız şu. Bu ülkede takip ve denetim sistemi çok zayıfladı.
Yok, aynen çok zayıf.
Yani her şey takipsizlik olduğu için böyle yani adam bakıyor diyor ki komşuna bakıyor lan eve 15 lira kira vermiş. Benim evim daha güzel diyor. 16 vereyim. Benim mutfağım daha iyi diyor öbür komşu.
Kontrol sistemi yok abi.
17 kontrol yok abi.
Araba gibi ya. Şu an araba gibi oldu.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Benim arabamın kilometresi daha düşük.
Araba da aynı.
Şu kadar. Aa sen diyorsun ki lan benimki daha düşük. Şükrü yazmış 500 bin lira. Ben yazayım 550 bin lira.
Kontrol mekanizmasının olması da imkansız bu kadar sıkı. Çünkü serbest piyasa ekonomisi diye bir şey var. Yani zaten
Ama bir şey bir yerde bunu da denetlemek lazım işte.
işte tamam da işte o serbest piyasa ekonomisi dediğin hikayede bunu denetleyemiyorsun. Niye denetleyemiyorsun? Adamın kaça ürettiğinin bir anlamı yok ki. Adam ki ben bunu 3 lira ürettim. 100 liraya satıyorum. Alma kardeşim. Bizim şımarıklığımız şu. Alan birileri var. Anladın mı dostum?
Ama yaşamak zorundayız.
Tamam işte yaşamak zorundasın da. Bak bir örnek vereceğim. Bundan yıllar önce nerede okuduğumu hatırlamıyorum ama çok bir 10-15 senesi var. İngiltere çok iyi yönetilen bir ülke. Ve enflasyon sıfıra yakın. Yani Almanya gibi, İngiltere gibi çok iyi yönetilen ülkeler. Böyle kendi kendine üretebilen ülkeler bu adamlar. Enflasyon sıfıra yakın. Yani enflasyon bu pandemi falan olmasaydı Almanya'da eksi veriyordu abi enflasyon. Pandemi öncesi Almanya'da enflasyon eksi veriyordu.
Adamların nevri döndü. 1 2'yi gördüler enflasyonu.
Tabii. Yani enflasyonda %3 puan, %5 puan falan gördükleri zaman akılları çıktı. Biz %80 TÜİK'in açıkladı. TÜİK'in açıklamadığı diğer verilere baktığın zaman %150'yi buluyor.
%200.
Bak Ha, ne bir şey olmaz abi.
Bunu da söyleyince içeri alıyorlar. Doğru. TÜİ'yi biz baz alalım.
%3'e %5'e adamlar isyan ediyorlar ya.
<laughs>
Öyle bir pozisyonları var ya. Pandemi öncesi, bundan çok çok öncesi. Ekmek ya. Bildiğin ekmek yani. Adamlar atıyorum, kafadan atıyorum şu an. Ekmek 1 sterlin olsun aldıkları ekmek. Ekmeğe 1.05 sterlin gibi bir zam yapıyorlar dostum. 0.5 ya da %10 kadar gibi düşün.
50 kuruş. 0,5 kuruş.
Bir zam yapıyorlar. Ortada onu yapacak bir durum yok. Enflasyon yok. Unun fiyatında bir artış yok. Kira.
Onu gerektirecek bir olay yok yani.
Onu gerektirecek bir durum yok. Açgözlülük var. Bunun farkında olan eğitimli bir İngiliz halkı var. Abi 3 gün boyunca üretilen hiçbir ekmeği satın almıyorlar. Üretilen ekmek milletin elinde kalıyor. Zammı geri çekmek zorunda kalıyorlar. Tekrar bir sterline, eski haline.
Bizde öyle bir durum yok. Biz lahmacunu 40 lirada olsa gidiyorsun alıyorsun. 140 lirada gidiyor alan var. 340 lira dersen onu da alan var.
Abi kola bile 40 lira hani
Öğrenilmiş çaresizlik abi. Başka bir açıklaması yok.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla ya
kola bile 40 lira olmuş abi. Yani baktığında hani gidiyor mecbursun, içiyorsun, içiyoruz hepimiz.
aynen öyle.
Gidiyorsun misafir geldi, soğuk meşrubat ne kola. 2,5 litre kola 40 lira abi. Yani sigaradan yani en pahalı sigara parlament olarak düşündüğümüzde sigaradan pahalı ya.
Kanka litresi benzinle eşit gibi yani şu an.
Aynen öyle.
Yani bu çok enteresan noktalara gitti ama işte dediğim gibi abi bunu alan var alan.
Ya harbiden öyle. Benzin eşit yani.
Yani bizim öyle bir şımarıklığımız var. Evi 3 milyon yapıyorsun. Alan birileri çıkıyor.
Talibi var.
Talibi var. Talibi olmasa 2,5'a düşecek belki. Yok ama üçgen talibi var.
Bence en büyük sıkıntı tamamen ahlak olarak çok sıkıntılı bir durumdayız.
Abi ticaret ahlakı bitti abi.
Her konuda.
Böyle bir şey yok.
Dışarı iyi, ben iyi insan ve ahlaklı insan sıkıntısı yaşıyoruz yani.
Çok az.
Abi ahlaklı insan ticaret hayatında da ahlaklı olur. Özel hayatında da ahlaklı olur. Arkadaşlıkta da ahlaklı adam ahlaklı adamdır. Yani ticari ahlakı olmayan adamın normal bir aile yaşantısında, arkadaşlık ortamında falan da ahlaklı olmasını bekleyemezsin. Abi korkunç bir ahlak göçü mü yaşıyoruz? Ahlak çöküntüsü mü yaşıyoruz? Her yerde.
Toplum kültürünü kaybetmiş gibi davranıyor.
Ve kimse para kazanmanın derdinde değil ya, ben size söyleyeyim.
Evet.
Herkes zengin olmanın derdinde.
Evet zengin.
Bak para kazanmakla zengin olmak arasında çok ciddi fark var.
Daha kolay nasıl para kazanır?
Adam 4 tane masası olan göt içi kadar bir kafe açıyor. Öyle fiyatlar koyuyor ki bir senede oradan kazandığıyla arabayı değiştireyim istiyor. Ulan oğlum bizim çocukluğumuzda 20 yıllık esnaf ya evini zor alıyordu ya 20 yıldır esnaflık yapan adam. Şimdi adam bir senede o göt içi kadar yerden şey kazanmanın derdinde. Ev parası, araba kazanması paranın derdinde.
Abi.
Ne kadar kısa
Bu ama bu
Abi
sürede, ne kadar hızlı.
biraz da şeyle alakalı en iyisi. Yani konu konuyu açıyor. Jenerasyonla alakalı bir şey.
tabii aynen öyle.
Yani ben istisna diyorum.
Kolay para kazanma.
Yani ben yine 90'lar jenerasyonu olarak hani hepimiz öyle. Sen hariç işte.
Ben hariç.
Yani biraz daha böyle zar zor geçinmeyi görmüş, daha emekle çalışmış ama şimdi yeni nesili görüyorsun.
Kendini genç gördüm.
Abi her şey daha kestirmeden, daha kolay, daha pratik. Nasıl yaparız?
Abi
Ve üretmeden abi adam evinde işte televizyon bilgisayar ekranından oynadığı oyunu çekerek para kazanıp zengin olma derdinde.
Ya oturduğu yerden evet.
Yani
ya o tüm dünyada var.
Ama
sokakta
O bizde de olsun olsun da abi işin çok cılkı çıkmış durumda. Bir tane iyi bir örnek çıkıyor piyasaya. Herkes o örneğin peşinden koşuyor.
biz çocukluğumuzda ya da şu an gençliğimizde falan bunu görmemişiz. Yani eniştemedi daha en aramızda en büyük o olduğu için. Yani oturduğun yerden para kazanma sistemine alışmamışız. Yani bize çok tuhaf geliyor. Yani biz fiziksel olarak bir şey yapmamız gerektiğini sahada
Tabii canım. Ben 43 yaşındayım. Hala
sokakta kazanıldığına inanıyoruz.
sırtımda taş taşıyorum ya. Sırtımda taş
gerçekten.
Abi adam
taşıyorum oğlum.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> taş sıkıntı yok.
Gerçek taş taşıyor.
Doğal taşla iş yaptırmıyorum.
<laughs>
Sırtımda taş taşıyorum.
Taş taşıyor.
Abi adam oturup yani evine Ben diyor ki 15 bin lira kira alacağım. Ama bu zoruma gidiyor benim şu an yani. Buna o parayı vermek normalde yani iki tane asgari ücret ya. 15 bin lira.
Yani.
Yani dersin ki git sen de 7'ye otur 5. Yok yani öyle bir şey yok.
7 otur 5'e otur
Yani ben bir de
Abi buradan
yok oğlum.
şöyle bir şey var.
Esenyurt'a da gitsen 7.000 liraya kira yok artık İstanbul'da. Yani hiçbir yerde yok.
Yani hayır, sorun niye geriye gidiyoruz? Veya niye bu yolu tercih etmek zorunda kalıyoruz yani? Yani normalde bir strateji var, İstanbul'dan herkesin göç etmesi mi? Bu sadece İstanbul'da sınırlı bir şey değil yani normalde. Her yerde var.
Büyük şehirlerin hepsinde aynı.
Bak benim zamanımda bak benim o evi aldığım dönemde kredinin de oranı da 0.69'dan aldım ben krediyi.
Antalya'da bile aynı.
Bak, çok iyi bir oranla aldım. Bugün ev almak istesen ya 1 milyon lira peşinatın olsa 3 milyonluk bir ev bulsan kalan 2 milyonla kredi çeksen geri ödemesi 10 senede 4 milyon 500 bin liraya falan geliyor. 1 milyon da ödedin. Yani 3 milyonluk eve 5,5 milyon lira para ödemiş oluyorsun finalde. 5,5 milyonu 10 seneye böldüğün zaman 120, 40 bin lira falan taksidi yapıyor oğlum. Yani ödenebilir paralar değil yani. 40 bin lira taksit mi olur lan?
Ne giyecek? Bu çocuklar ne giyecek?
Abi ki
Abi zaten adam bunu ödeyip yani adam 15 bin lira kira ödememek için bu evi alma derdine düşmüş ya da 20 bin lira kira ödememek için bu derde düşmüş.
ama ev kredisi olmuş 50 bin lira yani olacak iş değil.
Abi o zaman ben bekleyeyim.
2.86'larda falan şu an yani.
Ben bekleyeyim.
Yani nasıl çekeceksin?
Uraz büyüsün, Cihangir büyüsün. Hanım ben dördümüz çalışalım.
Ve ev
Anca
Aynen yok.
sahibi olalım.
Ev sahibi olmanın başka mantığı kalmadı. Yani
yani kişi sayısını artırmak lazım. <laughs>
Ne yapıyoruz? Kısa yoldan kalın.
İlk 11'i doldurmamız lazım. Herkesin çalışması lazım. Kanka.
Bize dördümüz çalışalım dedik. YouTube'dan direkt.
belki bir ev parası.
O da
<laughs>
belki ortak bir villa 4 katlı. Herkese bir kat.
Tabii ya. Bir kat da değil, dubleks de değil, 4 kat.
4 kat.
Hedefler de çok büyük.
Herkese bir kat işte. Yani ondan.
Anladım canım.
Forellex.
Öyle.
Yani ne bileyim.
Sonra İnşallah parayı bulunca bizi satmazsın.
Şimdi inşallah
<laughs> Yok ben öyle yapmam. Parayı sevmem. <laughs>
o yüzden parayı ona bırakmadığımız.
Aynen öyle.
O yüzden Hamit topluyor parayı.
Aynen.
Yani buradan da para
Aynen öyle bakalım.
Burada.
kazanıyormuşuz gibi oluyor ama daha hiçbir şey yok yani.
Yok daha.
Sadece Red Bull'dan geliyor işte o kadar.
Aynen.
Evet, Red Bull demişken
Bir kere yatırmadılar, dönme dönme kendine <laughs> baktı geri.
Hemen ertesi yok.
Can dostumuz güzel ülke Azerbaycan'daydık.
Çok rahat bir galibiyet.
Çok rahat.
Güzeldi. Bakü yolculuğumuz da güzeldi.
Aynı böyleydiler. 1-2.
1-2 değil mi?
1-2 hiç yorulmadan rahat rahat.
Yorulmadılar. Ama bu sefer Verstappen ikinci olmuş, öyle duydum.
Ya Verstappen Russell ona vurdu falan, kavga etti böyle şeyde sıralama turlarında.
Saldı ya.
Sen ne yapıyorsun falan filan yaptı.
Ya şöyle bir şanssızlık oldu.
Adamın derdi hala bize kavga ediyor. Yani daha ne istiyorsun abi?
Yok son pite girdiği anda
Her yarışta tokatlıyor. Ona rağmen.
sarı bayrak çıktı. O yüzden hani normal pit 20 saniyelik bir dezavantaj vardır. Şu an yarıştakilerin sarı bayrak çıktığında 10 saniyelik dezavantaja dönüşüyor. O sırada geriye düşünce orada kaldı yani. Yoksa şey yapmazdı.
Fark etmez.
Neyse.
Red Bull dolu dolu düzgün yok şampiyon. Çok rahat şampiyon.
Rahat bir şampiyonluğa tekrar gidiyor herhalde.
Eniştemin sürprizi varmış yani.
Sürpriz.
Ablama bir sürprizim varmış.
Herhalde ne zannet.
Bizi nereye götürüyor?
Ablam bunu sürprizi yaşadıktan sonra izleyecek herhalde.
Koyayım mı bu akşam
Evet tam
Yani.
videoyu?
<laughs>
Koyma sakın.
<laughs> Koyalım mı bu akşam videoyu?
Yani
Sakın.
Teaser'da koy.
<laughs> Teaser'da.
<laughs>
Aslı'ya sürpriz.
Ama çok güzel bak şeyde dedim ya Acun gibi şimdi bir konuşma yapalım. Siz şimdi bu videoyu biz çektiğimiz tarih belli. Biz yarın sürpriz yapacağız. Aslında siz izlerken yarın değil 2 gün sonra.
Ertesi gün olacak. <laughs>
<laughs> Ertesi gün olacak.
Kendinizi Survivor adasında gibi hissedin.
Aynen.
Evet, sevgili karımın doğum günü. Ona güzel bir sürpriz hazırladık.
İnşallah.
İnşallah yarın akşam mağazasının önünde konfetiler patlatacağız.
Allah utandırmasın. Bizi
Galata Port'tan kovacaklar bizi. <laughs>
Beşiktaş Emniyet Kuvvet Güçleri bizi <laughs>
Ha buradan emniyetten ricamız bize. Ama sen bizi sonra izleyeceksin. Olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Zaman algısı nasıl değişti?
Kanka neyse
Acun haklıymış.
Ben konuşmayayım.
<laughs>
sen Süleyman Soylu yine özelden ararsın.
Ben mesaj attım şimdi.
Evet. Bakalım bunu böyle bir yüzünü bir lokma şey yapabilirsek,
Önemli olan beraber olmak.
Kaç yıldır güldürüyorsun enişte?
tebessüm edebilirsek efendim.
Kaç yıl oldu güldürüyorsun yani?
Vallahi 3 Aralık 2001.
<laughs> Eniştem direkt tarihi söylüyor.
3 Aralık 3 Aralık 2001'de çıkmaya başladık. Şükürler olsun Allah işte.
Artık çıkma mıkma bilmez yani yeni nesil.
Bilir bilir. Hepsini bilir benim karım. 3 Aralık.
Yok yok. Yeni nesil bilmez diyorum
Yeni genç.
Ha, yeni nesil bilmez tabii.
yani. Çıkma ne ya?
Yani
Date.
Tabii.
sevgili neyse yani.
Biz öyle DM'den falan yürüme yoktu bizde. Biz anca böyle yüz yüze çarpışıyorduk.
Bizde vardı, biz yürüyorduk.
<laughs>
<laughs> Kimi
Kanka sen
Bizde DM'ler
bulursak yürüyorduk oğlum.
buraya kadar güzel getirdin.
<laughs>
Niye?
Ha,
Abi şu
Kimi buluyor
bu ara.
videoyu böldürmeyin bana ya.
sanki?
Hani kimi bulsak yürüyorduk zamanında.
Ki?
Yapacak bir şey yok. Gençlik.
Onu ama bir şey söyleyeceğim. Onun da bir miladı var. Milattan öncesinden bahsediyor.
Tabii canım.
Değil mi? Kurtardım seni gene. Hadi iyisin.
İşte 2015.
İnşallah tarihler ha.
<laughs> Güzel söyledin.
<laughs>
2015'ten öncesi ve sonrası.
Anladım. Bir miladım var, öncesinden bahsediyorsun.
8 sene olmuş.
<laughs> Sanki sana olmuş 18 sene.
Adam
Bugün ve şu an fark etmesi 8 sene oldu.
ne 8 sene mi olmuş geç kaldık falan diye.
Vay anasını satayım. Sen ne kadar oldu evleneli?
2016.
2016.
Ama ilişkisinin başladığını sen onu söyle.
7 sene. O ilişkisini sayarsak ben doğmamışım. <laughs>
Evet, o kadar 10 yıl oldu.
Tamam bizim de 8 sene varmış aramızda. Çok bir şey yok. Bize ne olmuş be?
Ya daha durun, daha yolun başındasınız.
<laughs>
Bu arada geçen haftada Arsenal
Bizim 22. senemiz.
Ne oldu oğlum?
Manchester City'ye kaybetti.
Lan maç 1-0 oldu.
Nasıl yendi? Sen nasıl yendi?
Bu nasıl? Bu değişimine bak. Abi Fenerbahçeli oldu her halinden belli adamın.
<laughs> Maç 1-0 oldu.
Guardiola'yla şey ya.
Dedim ki 2-1 dedi Şükrü, 2-1 biter. 2-0 oldu. Dedim ki ters söylemiştir. Gene 2-1. 3 oldu. Ne yani?
Baktım duracakları yok.
<laughs> Sonra 4 devam.
Aradım bu arada. Yeter abi.
Ay.
Bu arada finallerde kaybetme şeyimiz devam ediyor.
İki maç var.
Hikayemiz devam ediyor. Yine bir Vakıf Banka finalde kaybettik.
Ama haber vermiyorsun ki.
Biliyorum abi işte verdim.
Maçtan sonra haber verme. Maçtan önce versene. Ben halledeceğim.
Adam bir okusun üflesin.
Erkek voleybolda Ziraat Bankası'na kaybettik.
Abi bunu hep de bankalara kaybediyoruz. Ben anlamadım. Kredi gibiler ya.
Şimdi
Veriyorlar alıyorlar parası faiz alıyorlar.
devlet bankaları şimdi final oynayacak. Halkbank'la Ziraat Bankası.
Hadi bakalım.
O daha kötü. Kim kazanırsa faiz oranı yükselecek.
Bak.
<laughs> Hiçbir şey alamıyoruz senden.
İyi o zaman. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.